yüz bir Okey V I P turnuvasında kıyasıya mücadele devam ediyor. Ankara'da hava durumu.
yüz bir Okey V I P.
Sıfır kilometre yeni bir telefon alırım. yüz bir Okey V I P'de havamı atarım. Sağ salın sola salın bir caka atarım. Taşlar dizer hep büyük oynarım. Vay anam üzülme bu ele. Oyun hemen bitmez yüz bir Okey V I P'de. Rakipler güçlü olsa ne yazar söyle. Dostum beni kim tutar? Vay anam ben usta mıyım be? Vay anam bu nasıl şans böyle? İstakalar devriliyor bir sağ bir sol. Hey anam taşlar yerini buluyor. Hey anam hadi hadi kız sana bakıyor. Çekilin yoldan ustalar geliyor.
Bas gaza haydi bas gaza, herkes oynuyor burada. yüz bir Okey V I P, eğlencesi bitmiyor ki. Bas gaza haydi bas gaza, herkes oynuyor burada. yüz bir Okey V I P, eğlencesi bitmiyor ki.
Bir fıstık görsem hemen yazarım. Çaktırmadan emoji atarım. Üf, güzelmişsin be ova. Hadi gel beraber iki el atalım. Gel beraber oyunlara dalalım. Kıvrak dili dolu bir avatar bulalım. Grafikler kaliteli, sesler bum bum. Vay anam yanımda ova var. Umarım yanımda havam bozulmaz. İnşallah şimdi meydan okumaz.
İsmail çek kenara, sıra bende.
Ay bana mı gelir bu büyük taşlar? Benim hatam değil ki, biraz da şans var. Taşlarım çok iyi, dizmek ise zevkli. Ey anam ey babam bu oyun çok keyifli. Ne olursun güzel ova, beni bu seferlik affet. Bir şans versen devam dersen.
Beni yenebilir misin? yüz bir Okey V I P işte burada. Bekleme yapma, hemen gel.
Bas gaza, bas gaza haydi bas gaza, herkes oynuyor burada. yüz bir Okey V I P, eğlencesi bitmiyor ki. Bas gaza haydi bas gaza, herkes oynuyor burada. yüz bir Okey V I P, eğlencesi bitmiyor ki.
yüz bir Okey V I P. Herkes oynuyor, eğlence bitmiyor.